Hocam, iki çocuğum arasında 7 yaş fark var. Büyük olan küçüğe çok kötü davranıyor ve ne yapacağımı bilmiyorum. Lütfen bana yardım edin.
Öncelikle bir alkış alabilir miyiz? Bu soruyu sormak demek ben bu evde barış timinin lideri olmaya hazırım demektir. Çünkü iki çocuk arasındaki yaş farkı öyle bir şeydir ki bazen evde huzur dolu bir tablo varken saniyeler içinde sanki kanal değişir. Komedi dizisinden drama, dramdan aksiyona geçilir. Hadi gel bir sahne düşünelim. Büyük olan koltuğa yayılmış kendi dünyasında takılıyor. Küçük olan yanına gelip hiç farkında olmadan hayatının en masum saldırısını yapıyor. Abi, abla, benimle oynasana. Büyük olanın yüz ifadesi tam olarak şu: ben bu bölüme hazır değilim. Ve evdeki enerji bir anda yükseliyor. Sanki uzaktan kumandayla yanlışlıkla gerilim tuşuna basılmış gibi. Ve siz orada elinizde biberon ya da ödev kağıdıyla yine ne oldu şimdi? Şimdi bu fırtınayı kasırgaya çeviren klasik ebeveyn hatalarına bakalım. Birincisi, sen abisin ablasın, idare edeceksin demek. Bu cümle büyük çocukta şu anlama gelir: Duyguların önemli değil, sorumluluk hep sende. Bu durumda büyüğün iç sesi, ben zaten kendimi kenara itilmiş hissediyorum, bir de suçlu ilan edildim. İkincisi, küçüğü otomatik olarak mağdur görmek. Evet, küçük daha savunmasız görünür ama büyük çocuk şunu hisseder: annem hep onun tarafını tutuyor. Ve kıskançlığın ateşi yanmaya devam eder. Peki ne yapacağız? Tabii ki rol değiştiriyoruz. Savcı değil, çevirmene geçiyoruz. Yani iki çocuğun duygusunu birbirine çeviren, köprü kuran kişi. Birincisi, büyük çocuğun duygusunu görün. Bu önemli. Bazen sadece şöyle bir cümle bile ortamı yumuşatır. Sanırım kardeşin senin alanına girdiğinde rahatsız oluyorsun, doğru mu? O an rahatlar. Çünkü artık kötü abi, abla değil, duygusu anlaşılmış bir çocuk olur. İkincisi, kıskançlığı normalleştirin. Kıskançlık eşittir arızalı olmak demek değildir. Bazen kardeşinle ilgili böyle hissetmen normal. Büyüdün diye duygularının küçülmüyor. Bu cümle büyüğün üzerine konan gizli yükleri biraz olsun hafifletir. Üçüncüsü ise net ama adil sınırlar koyun. Sınır şu demek: duygun normal, davranışın değil. Mesela kızgın olman normal ama vurmak yok. Alanını koruman normal ama bağırarak değil. Hem kabul hem yönlendirme. Bir alternatif sunuyorsunuz. Dördüncüsü, özel zaman uygulaması. Günde 10-15 dakika sadece büyük çocuğa ayrılmış özel zaman mucize yaratabilir. Tabii ki bu zaman içerisinde bunun özel olduğunu söyledim. Kardeş yok, görev yok, öğüt yok. Sadece bağ kuran bir ilişki var. Büyük çocuk bu şekilde kendini tekrar merkezde hissedebilir. Bir diğeri, yani beşincisi, küçüğe de sınırı öğretmek önemli. Küçük taraf hep haklı değildir. Onun da abinin, ablanın alanına saygı duymayı öğrenmesi gerekir. Mesela o ablanın oyuncağı. İzin alman gerekiyor. Alternatif olarak kendi oyuncağınla oynayabilirsin. Abin şu an yalnız kalmak istiyor. Alternatif olarak benimle oynayabilirsin. Hep bir alternatif var.
Bunu duydukça büyük olan biraz daha nefes alır ve işte en önemli kısım. Bu tür bir yaş farkında büyüğün zorluk yaşaması çok normal. Kötülükten değil, rol değişiminden, sorumluluk baskısından ve yerim sarsıltı mı kaygısından. Siz onun duygusunu duydukça kardeşlik bağı zamanla güçlenir. Bugün çatışan bu iki çocuk ileride benim en yakın arkadaşım kardeşimdir diyen yetişkinlere dönüşebilir. Ne güzel değil mi? Sizin evde en çok hangi durumda büyük olan patlıyor özellikle? İster misiniz? Biraz da onu konuşalım.